Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi birlikte patatesli çiğ köfte yapacağız. Yapımına başlayalım. Burada 3 su bardağı ince bulgur var ve 3 adet haşlamış olduğum patatesim var. Ezdim bunları çatalla iyice. Ve yavaş yavaş suyumu ekliyorum. Patates suyunu kullandım ben. Patatesi haşladığım sudan döktüm. Sıcak bir su bardağı döktüm ve yoğurmaya başlıyorum. Bunu da biraz biraz döküyorum. Evet, şimdi soğanımızı ekliyorum. Şöyle. Salçamızı ekliyorum. Bu da domates salçamız. 2 yemek kaşığı kadar nar ekşimiz. 1 adet limon suyumuz. Burada da baharatlarımız var. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar kimyon, kuru nane ve pul biber. Hepsi 1 tatlı kaşığı kadar. Şöyle döküyorum. Ve iyice yoğuruyoruz. Maydanozu da ilave edebiliriz. Evet, patatesli içli köftemiz sunuma hazır. Çok lezzetli oldu. Kesinlikle sizin de denemenizi tavsiye ediyorum.